Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi Şubat Cumartesi Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün dokuz koşulu bir gündüz koşulacak bir Adana programımız var. Yani çift altılı. Daha doğrusu yarın cumartesi, gerçi e, çoğu yerler kapalı. Yani sokağa çıkma yasağı var. Sadece işte acil durumu yeti olanlar e, dışarılarda gidebiliyor ama ben yine sokaklarda bazen bakıyorum. İnanın herkes <laughs> dışarıda yani sokağa yasağı çıkma yasağı acaba neyi kapsıyor ben anlamış değilim. E, bütün millet dışarıda, parklarda oturuyorlar, piknik havası yapıyorlar. Yani güzel bir hava teneffüs ediyorlar arkadaşlar. En azından doğayı böyle güzel bulmuşken. Tabi arabalar biraz az olduğu için en azından fazla egzoz kokusu da gelmiyordur. Herhalde onun büyük ihtimalle de ondandır arkadaşlar. Bugün dolu dolu bir program var. Eğer evde böyle canı sıkılmayasınız diye T J K'mız sabahın köründen itibaren bir Singapur'dan başlıyoruz. Hani Arabistan'dan gidiyoruz. Tabii onlara giderken Türkiye'nin içinden de geçeceğiz. E, yolumuz oradan ta Arabistan'dan Amerika'ya doğru yolculuk yapıyoruz tabii. Gece yarısına kadar yarışımız var. Yani kimse böyle bir hizmet hayatta yapmaz. Yani sizleri de artık e, T J K ne kadar düşünüyor siz anlayın yani. Güzel yarışlar var, zevkli yarışlar var ama elinizden geldiğince bence yarışları hedef yaparak oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani her yarışa saldırmayın. Tutabileceğiniz yarışa saldırın veya zevk alabileceğiniz, hobi olarak oynayabileceğiniz, yani eğlence amaçlı oynayın arkadaşlar. Yani illa ben bu altılıyı tutturacağım, buradan bir para alacağım, köşeye döneceğim hevesine kapılmayın. Burada artık eskisi gibi değil yani, artık eskiden on günde bir, on beş günde bir devirlik altılı çıkıyordu. Yani bir kişi çıkıyordu veya iki kişi çıkıyordu. Artık yani öyle programlar e, var, yine yok değil ama e, yem olmayın. Benim tek dileğim o yani, başka e, bir şey de söylemiyorum. Dolu dolu bir yarışımız var. E, tabii dediğim gibi Adana yarışı, İstanbul yarışı programları yayında. E, valla elimden geldiğince bu Riyad, Suudi Arabistan'da koşulacak olan bir yarış var. E, hepsi de kupalı büyük e, yarışlar. Ama çok da kalabalık arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Yani yirmi at, yirmi bir atlı yarışta var. En son final yarışı da on milyon dolarlık bir yarış var. Yani kazanan on milyon doları götürecek. Yani bir tane güzel bir atınız olsa, böyle bir tane yarış kazansanız yeter artık arkadaşlar. üç yüz altmış beş gün otursun yatsın, tatil yapsın, denize yollayın atı, bence daha iyi yani. E, böyle bir yarış da var. Tabii seyir açısından güzel. E, Araplarda yine var. Ama ben bu Dubai'ye ne oldu ben onu merak ediyorum. Yani Dubai tam final yarışları olacaktı. Bilmiyorum artık yine bu virüs yüzünden kesildi mi? Benim herhangi bir bilgim yok. Çünkü araştırmasını da yapmadım. Ama e, yine de e, elimizden geldiğince bu yarışları da size sunmaya çalışacağım. Bu Arabistan yarışını. Tabii geceleyin de bir Gulfstream Park yarışımız var. Bu Gulfstream Park yarışı arkadaşlar yine üye, e, ama yarın cumartesi evet üyelere özel olacak. Ama e, Arabistan yarışını e, eğer ya, yayınlayabilirsem, bakın yine söz vermeyeyim. Eğer yayınlayabilirsem herkese açık olacak. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Bugün dokuz koşulu programımız var. Dediğim gibi birinci koşumuz saat on üç otuzdan itibaren başlıyor. E, bir maiden yarış. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışta bu sekiz safkan arasında koşacak olan bir yarışta ilk startımızı veriyoruz arkadaşlar. E, burada da tabii ki ilk altılı ganyan başlıyor. Hemen şurada programımızı bir Netleştirelim, ayarlayalım bu şekilde. Tabi bu arada arkadaşlar e, yine katıl butonuna tıklayarak üyelik yapmanız halinde e, bu Amerika yarışlarını en azından e, rahatlıkla seyretme imkanınız var ve ileride de dediğim gibi güzel sürprizli e, programlarım olacak. En azından sizlerin de e, hoşuna gideceğine inanıyorum ben. En azından e, güzel bir katkıda e, bulunabilirsiniz arkadaşlar. En azından böyle bir ailenin içerisinde olarak e, büyüyebilirsiniz. Tabi buradaki yarışa gelelim. Fazla e, uzatmayalım. Sizleri de <laughs> fazla sıkıntıya sokmadan. E, burada birinci koşuda, birinci altılı ganyanda, yani birinci koşusunda üç nolu Grey Shadow, bir Liner temsilcisi Ercan Çankaya start alacak olan bu safkan. Ben son iki yarışını oldukça beğendim. Bu safkan adeta e, kimlik değiştirmiş gibi bir hali var. Çünkü so, e, ilk dört yarışında maalesef bir şey yoktu. Ondan sonra e, safkanda önemli gelişmeler ve bugünün bana göre tartışmasız en e, birinci ligde şansı olan isim. üç nolu Grey Shadow olacak Ercan Çankaya, bu Liner temsilcisi. Tabi rakip arayanlar öncelikli olarak bir Altınoğlu Oğlum Doruk, bir Bosporus temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'yla start alacak olan bu safkanda iki yarış koştu ve bir üçüncülük arkasından güzel bir ikincilikle yani yine kendi klasını gösteren bir safkan ve hazırlık olarak da oldukça iyi durumda olan bir isim. Son olarak da bu iki safkanın yanına bir nolu Alator, bir El Corredor temsilcisi kum pistte gerçekten çok iyi etkili taylar veriyor. Saadettin Boyraz'la start alacak olan bu safkanda yine oldukça etkili bir performansı var. Yarış hayatı boyunca üç yarış koşan, iki tane ikincilik ve bir üçüncülük elde eden bu safkanda yine formda ve iyi bir safkan olduğunu bizlere gösteriyor. Ben o yüzden öncelik üç, daha sonra altı ve bir benim birinci koşuda sizlere önerebildiğim safkanlar arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bu koşuda handikap on dört, üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışında beş safkan arasında koşacak olan bu yarış, inanın ben bu ayağa yani sizlere şöyle diyeceğim, bayağı bence hiç e, sıkıntıya girmeyin, haş olarak geçen arkadaşlar. Burada bana göre hepsi de birbirini geçebilecek safkan. Yani e, şimdi ben buraya haş dedim. Kesinlikle bu kupon büyük değil arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Yani büyük değil. Ama ben bayağı en azından kazasız belasız geçmek için ha, favori de gelebilir, sonuncu at da gelebilir. Ama burada hepsi de birbirini geçebilecek e, ayarda safkanlar. O yüzden ben bayağı kapatmanızı öneriyorum. Ama illa sıralama derseniz öncelik dört nolu Victor Baum, bir hakim temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alan bu safkan bayağı istikrarlı. Gördüğünüz gibi son altı yarışın beşinde ikincilik, son yarışını kazanan bir isim. Yani böyle güzel bir performans herhalde bir yerde bulamayız. Ben o yüzden dört nolu Victor Bau ilk şanslı isim. Daha sonra iki nolu Hüsrevhan, bir Taçkay temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkanda her geçen gün aşama kaydeden bir safkan. Yine bugünün iddialı ve şanslı ismi ve bu mesafelerde etkili yarış koşup son iki yarışını kazanan bir nolu King of Solid, bir Marsevelli temsilcisi Halef Katı ile start alacak olan safkan zaten kendi atları, kendi aile atları bugün yine e, canla başla birincilik peşinde koşturacak olan bir isim. Daha sonra beş nolu İpman geliyor arkadaşlar. Bir Mendip temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkanlar son yarışında meydanı çıkarak e, kazanarak e, güzel bir yarış e, çıkardı ve artık ileriye doğru bir adım attı artık e, kendini e, bu arenada e, kendine güzel bir yer edinmeye çalışacak bir isim ama güzel bir at, onu da belirteyim. Tabii geriye ne kaldı? Bir üç nolu Royal Eagle kaldı. Zaten Oktay Serici gibi usta bir at, e, at sahibinin elinde olan bir safkan. E, iki yüz yedi gündür koşmuyor ama kalite bir orijin olduğu da belli zaten, şu e, güzelliğe bakar mısınız? Baba Win River Win zaten ben yarışlarını seyrettiğim bir at. Anneye de deseniz bir New Orleans dayı. Zaten New Orleans e, bu Oktay Sericilerin kendi atıydı. E, yani güzel bir yetiştiricilikten gelmiş bir safkan. Yani her ne kadar e, ara vermiş olsa da bu, bu safkan kum pisti de çok uçar arkadaşlar. Bunu da belirteyim. İyi hazırlıklar var. Yani o yüzden ben bayağı haş olarak sizlere öneriyorum. Ama dediğim gibi sıralama istiyorsanız dört, iki, bir, beş, üç olarak sizlere önereceğim. üçü en son planda verdiğim sadece iki yüz yedi gün ara vermiş olması arkadaşlar. Yoksa bu safkanlardan fazlalığı var, eksiği yok. Onu da belirteyim. Günün üçüncü koşusu aynı zamanda yedili plase ve üçlü ganyan ayağının açılış ayağına geldiğimizde bir şartlı beş dişilere ait. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında yine beş safkan var. Yine az e, safkanlı e, iki ve dört nolu safkanlarda ekür olduğu yarış. Yani e, burada dört at yazsanız kapanmış oluyor arkadaşlar. Tabii şu son performanslara baktığımız zaman, hatta son performansı değil, bu safkan üç yarış koştu. üçünde kazanan bir Torak temsilcisi olan bir nolu Zauber Float. Müslüm Çelik'le bu Orhan Tanatarlara ait bir safkan. Ben yine kazanmasını bekliyorum. Bu safkan her geçen gün artık e, aşama aşama yukarılara çıkmaya başladı. Tabii her çıktığı koşuda rakipleri haliyle biraz daha sertleşiyor. Bugün yine çok sert rakipleri var. Yani iyi safkanlarla koşuyor. Yani burada şimdi bir baktığınızda üç nolu Macao gibi bir safkan var ama Macao'da yüz yedi gündür koşmuyor. Bugün Özcan Yıldırım'la start alması hani belki rakip olarak çıkabilir. Ama ben her şeye rağmen yine bir nolu Zauber Flote'yi Müslüm Çelik'ten kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. O yüzden sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. En azından üçte üç yapan bir safkana saygı duymakta e, fayda var bence. Günün dördüncü koşusu şartlı beş. Aprantilere mahsus beş ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışı. Tabii ilk ayak aprantilere koydular. İşte bu ikinci altılı ganyanın açılış ayağı olduğu için işte buradan cicim ayları bitiyor. Zorlu ayaklar başlıyor. Evet, burada da bana göre sürpriz olma ihtimali yüksek bir koşu. Tabii biz böyle sürpriz diyoruz ama bakıyoruz favori almış başını gidiyor. E, artık ne yap- yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz en azından e, önlemimizi alalım, e, tedbirimizi alalım arkadaşlar. Ben burada önceliği sekiz nolu Mavi Bahar'a vereceğim. Bu Özgün Han temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Bir Kurtar ekürüsü, e, kalite bir safkan, daha üst gruplarda baş etmiş bir isim. E, bugün böyle uygun bir grupta koşuyor. Bana göre şansı en yüksek isimler arasında adını yazdırır. sekiz nolu Mavi Bahar'ı ilk önce yazacağız. Tabii daha sonra altı nolu kırk dokuz bir Toşur temsilcisi Bu çocuğun ismi neydi bakalım? Yusuf Cengiz'le start alacak olan bu safkanda daha belki yarışında bu Mavi Bahar'ı geride bırakmış bir isim. Yani kırk dokuz ikinci oldu. Mavi Bahar üçüncü oldu. Yani bugün yine bu kırk dokuzu yazacağız. Artık ne zaman elli oldu bırakacağız artık. Başka çaremiz yok. Şu anda kırk dokuzdayken yazacağız arkadaşlar. altı nolu safkanı. Daha sonra beş nolu Prenses Aslı, bu mesafelerde iddialı yarışları var. Bir Halit temsilcisi. Bakalım Sercan mı? Serkan mı? Evet, Serkan Yıldız'la start alacak olan bu safkanda yine son sekizinciliği hiç ölçü almıyorum. Bu safkan böyle gruplarda her zaman iddialıdır. Ee, yazmakta fayda var. sekiz altı beş bana göre bu gruptan bir adım da olsa ön planda yazılması gereken isim. Eğer bu ayağı biraz daha at yazmak gereği duyarsanız, çünkü biraz sürpriz kokan bir ayak burası. Bir de apranti, bir de dişilere ait, bir de Araplar. Yani her türlü sonuç çıkıyor burada çıkıyor. O zaman bir on nolu asil rüzgara bir dikkat etmek fayda var. Bakalım bu arkadaşımız da Furkan mıydı, Fırat mıydı? Evet, Furkan'mış. En azından bir kere de bulduk. Asil Rüzgar Öz Haber temsilcisi bu Furkan Çetin'le start alacak olan bu safkanda bana göre bugün iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. İyi hazırlıklara sahip ve son olarak da geçen yarışını kazanan bir nolu Bersun Ateşi, her ne kadar ağır kilolu koşsa da bir ateş topu temsilcisi, bu pistlere de çok yatkın bir safkan. Ağır kilosuna rağmen ben yine bu kuponlara ilave edebiliriz bir nolu Bersun Ateşi. Ama sekiz altı beş öncelik, daha sonra on ve bir nolu safkanlar benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Tabi burada eğer çok hoşunuza giden bir safkan varsa, valla ben e, bazı arkadaşlar soruyor işte bunun şansı var. İnanın burada hangisini yazarsanız yazın az da olsa şansı var. En azından bunu belirteyim. Çünkü bu tip yarışların ne olacağı belli olmuyor ama benim en azından bu saydığım atlar biraz daha şanslı gördüğüm için ben en azından bu safkanlara sığınacağım arkadaşlar. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı adına koşacak bir dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında dokuz güzel safkanın bir arada olduğu yarışta bir ve üç no safkanların da ekili olduğu bir yarış. Tabi burada yine bir rövanş mücadelesi bekliyorum. Geçen yarışın rövanşı olacak gibi yine yedi nolu King Berkay Özcan Yıldırım'la, altı nolu Fire of Worth'u da Halis Karataş'ta ben yine iki safkanın birincilik mücadelesinde e, birinciyi belirleyeceğine inanıyorum. O yüzden hiç e, bence e, fazla şey yapmadan yedi nolu King Berkay ve altı nolu Fire of Worth'u hiç ayrım yapmadan kuponlara beraber yazalım arkadaşlar. E, artık bu iki safkanın bence mücadelesi birinciyi belirleyecek. Yani yedi altı benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkanlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde şartlı beş, dört yaşta Arapların bin üç yüz metre kum yarışında dokuz safkanın arasında koşacak olan bir yarışta yine baktığım zaman bir dokuz nolu Yener Sultan hemen ön plana çıkıyor. Bir Kazber temsilcisi ama bugün Ali Çetin neden binmemiş ben onu anlamadım. Gerçi en son e, galobunu e, bu kardeşimiz yapmış. Bir Furkan Çetin'le en son galobunu çalışmış. E, ama bu safkan kalite olarak bu gruptan bayağı bence önde olan bir safkan. Eğer e, bu Furkan Çetin idaresini güzel yaparsa bence kazanmaması için hiçbir neden yok. Çünkü bana göre bunlardan fazla bir safkan. İyi de hazırlıkları var, iyi çalışmaları var. Yine dokuz nolu safkan Yener Sultan bana göre birinciliğin en güçlü adayı. Tabii burada Bir apranti hatası e, yarışı değiştirebilir mi? Eğer böyle yaparsak da bir nolu Baba Kıvırcı bence Ahmet Çelik'te yazabiliriz. Bu safkan da iyi bir safkan, kötü bir safkan değil. Zaten iyi bir başlangıç yaptı. Son yarışında da güzel bir ikinciliği var. Bence hiç ihmale gelmez arkadaşlar. Bu dokuz nolu Yener Sultan'ın yanına bence bir nolu Baba Kıvırcı yazarsak bayağı bu şekilde geçebiliriz. dokuz bir benim altıncı koşuda önerebildiğim safkanlar. Günün yedinci koşusu bir grup üç. Yani bayağı bir gruplu yarışta var. dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışında on bir safkan arasında koşacak olan bir yarışta yedi ve dokuz on safkanlarında ekür olduğu bir yarış. Daha buraya baktığım zaman e, güzel bir yarış, çekişmeli bir yarış. yüz yetmiş beş bin liralık bir yarış. E, at sahibi primi yirmi altı bin. İşte bir de yetiştiricilikleri koyarsak. Gerçi yetiştiricilik e, herkesin değil de. E, ama ben burada artık bu grubun e, rahat geçmesini bekliyorum. Rahat değil de yine kafa burun da olabilir. Ama ben bir nolu Aşkartay'ın e, bu hızlı tay temsilcisi Halis Karataş'ta böyle güzel bir form yakalamışken ben bu grubu geçmesini bekliyorum. E, o yüzden sizlere banko olarak öneriyorum. Bir nolu Aşkartay benim bugün sizlere önereceğim banko isim arkadaşlar. Benim bugünkü limanım bir nolu safkan olacak. Günün sekizinci koşusuna geldik. Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine birbirlerine çok yakın safkanların da bir arada olduğu bir yarış. Yani e, yine çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Tabi burada öncelik kimlere yazabiliriz? Ben önceliği yedi nolu Red Boy'a vereceğim. Bu Red Giant temsilcisi Ercan Çankaya start alacak olan safkanın son üçüncülüğü ben beğendim. Zaten burada çoğu performanslar iyi. Yine iyi hazırlıklarla bu mesafede yatkın safkan olmasıyla yedi nolu Red Boy bende ilk şanslı isim. Daha sonra sekiz nolu Zida, bir Fair Sun temsilcisi. Geçen yarışında bayağı güvendik ama üçüncülük elde etti. Harun Kılıçarslan start alacak olan bu safkanda yine ilerleyen nefesiyle, artan nefesiyle bence bugün daha farklı ve daha iyi koşmasını bekliyorum. sekiz nolu Zida. Burada yedi sekiz bende biraz daha ayrılmış arkadaşlar. Bir adım da olsa bu rakiplerinin biraz daha önünde görüyorum. Yani yedi sekiz yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. Ama bayağı at yazmak isterseniz, çünkü sonuçta bir maiden yarışı böyle bin dokuz yüzlerde e, apayrı bir performans sergileyen safkanlar çıkabiliyor. O zaman kimleri ilave edebiliriz? Bir Aydemirhan temsilcisi olan dört nolu Gök Bakırhan. Mücahit Bayır'la start alacak olan safkanda her geçen gün formunu yükselten bir isim. İyi hazırlıkları var. Daha sonra beş nolu Line Child, bir Smart Robin temsilcisi Uğur Temur'la start alacak olan safkanda bu yıl gerçekten güzel bir başlangıç yaptı. Bir ikincilik, arkasından bir dördüncülük. Her geçen gün e, formunu yükselten bir isim. Bence yazılmakta fayda var. Ve son olarak da ilk yarışında sıfır çekti ama bana göre iyi bir safkan izlenimi veren bir nolu Ağa Hancı. Bir Kazemento temsilcisi Saadettin Boyraz'da da yine iyi hazırlıklarla günün tatlı sürprizini gerçekleştirebilir arkadaşlar. O yüzden e, sürpriz arayanlara bence bir nolu Ağa Hancı'yı da ilave edebiliriz. yedi sekiz öncelik, daha sonra dört beş bir benim bu sekizinci koşuda sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna, handikap on dört.
dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum yarışına burada baktığımız zaman biraz kalabalık, on beş safkan arasında koşulacak olan bir yarışta biraz kalabalık tuttum ben de burayı. Ben önceliği on iki nolu kedime verdim arkadaşlar. Bu kedim bir yerde tırmalayacak, miyavlayacak arkadaşlar. Ne yapacak edecek? Bu El Corredor temsilcisi kendini çünkü sürekli kaybettiriyor. Bir iki iki yaptı, ondan sonra dokuz beş dedi, bir anda gözden uzaklaştı. Yani aman uzaklaştırmayayım, bu kedim inanın si-, sinsi sinsi gelir bir tırmalar. Ondan sonra e, artık yapacak bir şey kalmaz. O yüzden on iki nolu kedime Ali Kaçmaz'la yazalım arkadaşlar. İlk çarpıyı atalım. Daha sonra altı nolu Relax. Tabii e, kediden sonra bir relax yapacağız. El Corredor temsilcisi bugün El Corredor'ların zaten bayağı mücadelesi olacak gibi. Burhan Kılıç'la start alacak olan bu safkan oldukça etkili bir güzel bir formu var. Son dört yarışın ikisini kazanmış. Son yarışında üçüncülük elde etmiş bir safkan. Bence muhakkak kuponlarda yeni alması lazım. Daha sonra üç nolu Be Happy. Harput Koç temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alacak olan safkanın yine güzel bir formu var. Aradığı birinciliği bugün bulabilir arkadaşlar. Hazırlıkları da iyi. dört nolu Aybüke bir Yavuz Kaya temsilcisi olan bu safkanda Nevzat mı? Bakalım Nizamettin Demir'le start alacak olan bu safkanda son on dört gün önce koşmuş olduğu güzel bir ikincilikle yine burada da şanslı isimler arasında. Daha sonra iki nolu Şuşu. Aman Şuşu'yu unutmayalım. Bir ekspansiyon temsilcisi. Bu Burhan mıydı? Batuhan, Batuhan Okande ile start alacak olan bu safkan geçenlerde kazandığı yarışta daha iyi grubu geçti arkadaşlar. Yani bugün bir sürprize yine imza atabilir. Aman unutmayalım bu iki nolu Şuşu'yu. Ve son olarak da bir at daha vereceğim size. Artık bu attan ben bugün bir şeyler bekliyorum. Çünkü hazırlıklarını ben bayağı beğendim. Emrah Sincan'la start alacak olan sekiz nolu Lady Pia. Bu Dajin temsilcisini aman unutmayalım arkadaşlar. Bu safkan vallahi çok deriden geliyor. Herhalde büyük ihtimalle de yarının güzel bir sürprizine de imza atabilir arkadaşlar. Yani son koşuda on iki, altı, üç, dört, iki, sekiz. Bu altı safkanı bence hiç ayrım yapmadan kuponlara yazalım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.